Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam açıkça sahih bir senetle haber veriyor ki faizcilik, faiz verip faiz almak muamelatının yetmiş üçe baliğ olan çeşidi vardır. yetmiş üç çeşit faizcilik var. Öyle çok ki, öyle çeşitli ki, öyle dallı budaklı ki yetmiş üç çeşit faizcilik var. Habibullah buyuruyor ki, eyseruha en yenkihar racülü ümmehu, en hafifinin, faizciliğin en hafifi, en kolayı, en basitinin Allah katındaki vebali günahı bir Müslümanın cadde ortasında anasıyla zina etmesi gibidir. Bu kadar haram, bu kadar günah, bu kadar vebaldir.